Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Göklerin Sırrı 2. sezon 5. bölüm oynayacağız. Sana ihtiyacı olan biri için ışık ol diyor. Oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve varsa yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Bir de beni Instagram hesabımdan takip etmek isterseniz aşağıya açıklamalar kısmına bıraktığım linke tıklayarak takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum ve hepinizi çok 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 öpüyorum. İyi ki varsınız. Evet. Bölüm 5 Deniz Feneri ve Kuş. Bond'a Fidero'nun bilmecesini anlattım. Bond önümdeki aynaya yansıyan yerde oturdu ve 10 dakika boyunca sessiz kaldı. Her şeyin bir başlangıcı ve bir sonu vardır ama hiçbir yere gitmeyen yol sonsuzdur. Parmağını dudaklarına düşünceli bir şekilde koydu ve bu kalem ucu. Sanırım Fidero'nun ne demek istediğini biliyorum. Bu harika. Hayır. Neden? Bond sessizdi, hala düşünüyordu. Sonra üzgünce gülümsedi. Yardım için teşekkürler Ray. Benim için çok şey yaptın. Sen iyi bir insansın. Veda ediyormuş gibi konuşuyorsun. Öyle değil de... Görünüşe göre konuşmayı bitirmek üzere Bond ayağa kalktı. Daha fazla yardım etmemi istemiyor musun? İstemiyorum. Ama neden? Korkuyorum. Korkuyorum ki benim yüzümden başım belaya girecek. Bond, ben sadece şeytani bir sıkıntıyım. Sana gerçekten yardım etmek istiyorum. Şantiyon puanımız eksikten son. Etrafımda sonsuz sorunlar var. Belki onları kendim yaratıyorum ama şimdi konu bu değil. Bond gülümsedi, tekrar yere oturdu ve üzüntüyle içini çekti. Sana benim için yaptığın her şeyin bedelini ödeyip ödeyemeyeceğimi bile bilmiyorum. Bunu şimdi düşünme. Peki Fidero ne demek istedi? Bu işe girmek istediğine emin misin? Evet. Sen bu işe karışmadan özgür olabileceğimi düşündüm ama riske girmen gerekiyor. Konuş. Kutsal nehrin nerede olduğunu biliyor musun? Bond ona oraya nasıl ulaşacağını açıkladı. İçinde yüzmek zorundasın. Böylece kanatların son tüyüne kadar ıslanır ve çıkarken onları sallama. Islak kanatların ağırlığı senin için zor olacak ancak kuruması için zamanları olmamalı. Geceleri parlamaya başlayacaklar ve bu da muhafızların dikkatini çekebilir. Senin deniz fenerin olacak mıyım? Evet. Sadece senin ışığın beni kuleden çıkaracak, karışmama, yolumu kaybetmeme izin vermeyecek. Hala fikrini değiştirmedin mi? Hayır. Geceyi bekledim, kıyafetlerimi değiştirdim. Narin tulum, fingirdek elbise, siyah tulum. Şimdi ben burada Dışarı çıkmaya hazırdım ama kapıda tereddüt ettim. Kendim halledebilir miyim? Lucifer ile git, Andy ile git, yalnız git. Aslında burada şeyi de açabiliriz. Çıkıp ücretsiz geçişi de açabiliriz. Ya da şimdilik buna kendimden elmas vereyim. Çünkü ben Dino yolundaydım ya, burada Dino ile açmıştım bu sahneyi. Lucifer'ın odasının karşısında dikkatli bir şekilde durdum ve birkaç kez çaldım. Kapının arkasında bir hışırtı duyuldu, sonra sessizlik. Açılmayacak gibi görünüyor. Zaten ayrılmak için döndüm ama Lucifer'ın sesi duyuldu. Yeryüzünde casusluk yasal olarak takip edilir, biliyor musun? Kapı açıldı ve Lucifer koridora çıktı. Uyumadın mı? Kitap okuyordum ve uyumamış olsaydım beni yine uyandırırdın. Sorun nedir? Yardımına ihtiyacım var. O neden ona geldim? Neyse boş ver, kafana takma. Ayrılmak istedim ama Lucifer bileğimi yavaşça tuttu. Ne oldu? Elimi tutan eline baktım ve gitmeme izin verdi. Çocuğu kuleden çıkarmam gerekiyor ama kendi başıma halledebileceğimden emin değilim. Ona her şeyi anlattım. Lucifer gözlerini yorgun bir şekilde kapattı, başını geri çekti. Başka yapacak bir şeyin yok mu? Yardım etmek istemiyorsan yapma. Tekrar döndüm ve çabucak uzaklaştım. Lucifer güldü, peşimden fırladı, kollarını yanlara yayarak. Hayır demedim ki. Kutsal nehre indik, bölgede kimse yoktu. Sessizlik endişe vericiydi. Her hışırtıyı dinlemek zorladı. Kıyıda durdum ve nehirdeki titreyen yansımama baktım. Neden ona yardım ediyorsun? Bilmiyorum, öyle istiyorum. Peki neden bana yardım ediyorsun? Lucifer ile ilişkiniz gelişti. Lucifer sırıttı ama cevap vermedi. Soyunmaya başladım. Tahmin edeyim, benimle birlikte olmak istedim ve kuledeki o çocuk beni ıssız bir yere sürüklemek için bir bahane miydi? Çok hayalperestsin. Karşımda yarı çıplak durmak için başka bir neden göremiyorum. Yavaşça biraz endişeyle suya girdim. O soğuk. Adım adım su göğsüme gelene kadar ilerledim. 1, 2, 3. Gözlerimi kapadım ve daldım. Suyun altında her tüyün ıslanması için kanatlarımı açtım ve katladım. Ve tüylerim tek tek ampul gibi yanmaya başladı. Bütün kanatlarım o kadar parlak aydınlanana kadar gözlerimi kapatmak zorunda kaldım.
Ama çıktığım anda kanatlarım söndü. Sorun nedir? İşe yaramadı mı? Kim o? Kahretsin. Lucifer baş meleğin onu fark etmesi için ışığa çıktı. Ben ne var? Bölge kuleye ait. Öğrencilerin burada olması yasaktır. Yürü git ya. Davranışınızı şeytana bildireyim mi? Evet, lütfen. Sadece yüzeceğim ve geri döneceğim. Hışırtı yapma hadi. Lucifer gömleğini çıkardı, kıyafetlerimi gizlice aldı ve suya girmeye başladı. Neyin peşinde bu? Onu izledim. Neredeyse tamamen suya daldım ama hemen gözden kaybettim. Nerede o? Ah! Birisi beni ayak bileğimden yakaladı. Lucifer olduğunu fark ettiğimde daha çok korktum. Ağzımı kapattı. Şşt! Lucifer ellerimizi birbirine geçirdi ve nehir boyunca ilerledi. Beni takip et. Onun sıcak eli o kadar otoriter ve aynı zamanda sakince beni yönlendiriyor, bana güvence verdi. Baş melekle buluşmamak için biraz daha ileriye, karaya çıktık. İşte şimdi tüm kıyafetler ıslak. Daha iyi bir planım var mıydı? Geceleri kule gündüzden daha yüksek görünüyordu. Çan kulesi sanki hiç bitmemiş gibi gökyüzüne doğru uzandı. Çalıların arkasına saklandık ve girişte konuşan birkaç baş meleği gözlemlemeye başladık. Peki şimdi ne olacak? Dikkatlerini dağıt, ben de içeri gireceğim. Lucifer bir iç çekti ve güldü. Ben bunu neden yapıyorum? Cevap vermek istedim ama Lucifer ayağa kalktı, baş meleklerin dikkatini çekerek ve onlara doğru gitti. Merhaba çocuklar. Lucifer onlara bir şey söyledi. Baş melekler ilgiyle cevap vermeye başladı. Onlara ne söylediğini bilmiyorum. Ama yakında baş meleklerden biri Lucifer ile birlikte virajda kayboldu. İkincisinin dikkatini dağıtmalıyız. Bir taş atın, kovalamaca düzenlemek ve kaçmak. Aynadan Bond'tan yardım isteyin. Bu Malbonte söylentilerini de artırıyordu. Yukarı uçtum. Baş meleğin başının üstünde yükseldim ve alaycı bir şekilde bağırdım. Oynayalım mı? Ve tepkisini beklemeden kuleyi geçtim. Çığlık atarak ve kanat çırparak baş meleğin benim için uçtuğunu fark ettim. Kulenin etrafında uçmaya başladım ama virajda bana doğru fırladı. Ah! Dur. Yakınlarda Bond'un kapısında duran bekçiyi tanıdım. Sonra aniden başka yöne döndüm ve şeffaf, şanslıydım. Virajda baş melek bir çirkin yaratıkla çarpıştı ve dengesini kaybetti. Ve dengesini kaybettikten sonra aşağıya uçtu. Kuleye uçmak için yeterli zamanım vardı. Kuleye girmeyi başardın ama gardiyan seni hatırladı. Geriye bakmaktan korkarak merdivenlerden koştum. Islak kanatlar ağırdı. Ayrıca parlamamaları beni rahatsız etti. Ya işe yaramadıysa ve hepsi boşuna mı? Bond'un katında yavaşladım. Dikkatlice baktım.
<clears throat> Kimse yoktu, kapılarda koruma yoktu. Bond her şeyi hesapladı. Belirli bir zamanda kulede olman gerekiyor. O zaman gardiyan dışarı çıkıyor ve kapımda görevi bırakıyor. Odama girmenin tek yolu bu. Parlayan rünlere baktım ve büyük kapılara doğru yaklaştım. Tutamağı aşağı indirdi ve içeri girdi. Bond bana sırtını dikti ve pencereden huzursuzca baktı. Kapının gıcırtısını duyarak keskin bir şekilde döndü ve rahatladı. Sen geldin. Aynada değil, onu canlı görmek çok garip. Kanatlarım, onlar çok güzeller. Güneşten daha parlak parlıyorlar, öyle mi? Sudan çıktığı anda ışıklar söndü. Görünüşe göre sadece büyü yapılan kişi onu görüyor. Şanslıyız. Elimi Bond'a uzattım. Hadi gidelim, zaman kaybetmeyelim. Odadan çıktık. Ama koridorda Bond beni durdurdu, ona doğru çekti ve öptü. Öpücük inatçı değildi, neredeyse bakire, aynı zamanda şükran ve hassasiyetle doluydu, geri çekildi. Gözleri mutlulukla parlıyordu. Teşekkür ederim Ray. Gülümsemek, öpücüğü kınamak. Teşekkür etmek için çok erken. Birbirimizin karşısında donduk, sessiz kaldık ve gözümüzü ayırmadık. Bond ile ilişkiniz gelişti. Öpücüğü beni şaşırttı ama aynı zamanda bir sevinç dalgalanmasına neden oldu. Neredeyse zevk. Gülmek istedim. Muhtemelen bu adrenalindir. Devam ettim. Bond beni takip etti. Döndüğümde tüm dikkatinin kanatlarıma odaklandığını fark ettim. Sanki beni, merdivenleri, duvarları görmüyormuş gibi sadece onun için parlayan kanatlar. Merdivenler sonsuz görünüyordu ama sonunda sokağa çıkan kapı göründü. Dışarı çıkar çıkmaz biri ağzımı kapattı ve bir kenara çekti. Tekmelemeye başladım ama Lucifer'ın enerjisini tanıdığımda sakinleştim. Şşt. Her zaman ağzımı kapatıyorsun. Çok konuşuyorsun demek. Sen kimsin? Lucifer meleğe sırıtarak baktı. Kurtarıcına yardım ediyorum. Uçabilir misin? Bond kanatlarını uzatmaya başladı. Öyle gibi görünüyor. O zaman şu anda uçmamızı tavsiye ederim. Aksi takdirde sorunlarımız olacak. Bond'un yüzünde bir gülümseme dondu kaldı. Gökyüzüne ve etrafındaki her şeye sanki ilk kez görüyormuş gibi baktı. Kollarını yayarak neredeyse bir kız gibi yüksek sesle güldü. İnanamıyorum, özgürüm. Kolunu çektim. Dikkatini dağıtmak istemiyorum ama anladım. Kanatlarını tam genişliğini açtı, salladı ve o kadar yükseğe uçtu ki neredeyse hemen gözden kayboldu. O kadar güçlü bir kalkıştı ki bir hava akışı tarafından itilerek biraz sendeledim. Kurtulmuş bir kuş gibi.
Gökyüzünde Lucifer'a veda ettim. Şimdi onu bunun içine sürüklemek çılgınca görünüyordu. Ama şimdi bunu düşünmek için zaman yoktu. Bond'u onu aramayacakları bir yerde saklamak gerekiyordu. Bu yüzden onu ağlayan bakirelere getirdim. Eskiden dua etmek için buraya gelirlerdi ama şimdi burası terk edilmiş. Bond bölgeye ilgiyle bakıyordu. Sürekli dört duvarın içindeyken her şey çok büyük görünüyor. Ağlayan bakirelere yükseldi ve elini suya indirdi. Garip bir his. Sesinde endişe duyduktan sonra ona yaklaştım. Her şey yolunda mı? Bond gözyaşlarıyla dolu gözlerle bana baktı ve bu gözyaşları kanlı olana kadar koyulaştı. Yanaklarından süzüldü, kırmızı, kalın, tıpkı kan gibi. Niye bu kadar acı verici? Bond. Bir şekilde onu kaldırmayı ve heykellerden ve taş ayaklarının altında sıçrayan tuzlu sudan uzak tutmayı başardım. Kan gözlerinde dökülmeyi bıraktı ve Bond biraz sakinleşti. Bir şey yanlış. Burada bir sorun var. Kendimi kötü hissediyorum. Başka bir yere gidebilir miyiz lütfen? Elbette. Sabah okula geri döndük. Bond'u burada bırakmak riskliydi ama başka hiçbir fikrim yoktu. Ayrıca uzun bir geceden sonra kanatlarım ağrıyordu ve uzun süre uçamadım. Ama terk edilmiş bir salona kimse bakmadı. Bond genellikle yapmaktan hoşlandığı gibi yere oturdu ve yüzünü elleriyle kapattı. Onun yanına oturdum, elimi omzuna koydum. Nasılsın? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Daha önce hiç bu kadar üzgün ve yalnız hissetmemiştim. Kendini kendi göğsüne vurdu. Neden bu kadar acı verici? Ona sarıl, omzunu okşa. Omzuna yapıştım ve ona sıkıca sarıldım. Bana karşılık olarak sarıldı. Gözlerini kısmaya devam etti. Sanki gözlerini açmak ağlayan bakireler arasında hissettiğini tekrar hissetmek anlamına geliyordu. Başımı kaldırdım, burnuna dokundum. Biz donduk kaldık. Onu öp, geri çekil. Öpeceğim ama artık şeyle yapacağım bu kısmı. Anketler kısmında mıydı? Ödüller kısmında mıydı? Şey var ya, ücretsiz geçiş. Onu açalım artık. Devam edelim. Umarım başa almamıştır. Şimdi ondan korktum. Almamış. Onu öp. Küçük, zar zor fark edilen bir hareket ve dudaklarımız dokundu. Bond'un bakışları beni her zaman biraz utandırdı. Ama şimdi vahşi utanç hissettim. Yine de beğendim. Bond bana çok yakındı. Mavi gözleri beni komple görüyordu. Her düşünceyi, ruhun her satırını. Kendimi çıplak hissettim. Çok güzelsin. Görünüşümden bahsetmediğini, benim hakkımda, tüm tezahürlerinde kim olduğum hakkında konuştuğunu biliyordum. Tüm hatalar ve saçmalıklarla, tüm avantaj ve dezavantajlarla onun için güzeldim. Burnumu, gözlerimi, alnımı öptü, saçlarımı okşadı ve her zaman dudaklarıma geri döndü.
Öpücükleri düzgün, yumuşak, yüce bir şeyle doluydu. Sanki onu öpmek hayatımdaki en doğru kararmış gibi görünüyordu. Bond ile ilişkiniz gelişti. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Korkmuyor musun? Neden? Ben tanınmayan. Bu yasaktır. Kuleden çıkmam yasak. Yani her durumda yasa dışıyım. Dudaklarını sıkarak gözlerini çekti. Bunu beğenmedin mi? Kötü bir şey yapıyorum gibi görünüyor. Elimi tuttu. Ama bu seninle ilgili değil. Kalktım. Gitmem gerek. Seni ziyaret edeceğim. Tamam. Bu arada daha sonra ne yapacağımı düşüneceğim. Göğsüm sıkıştı. Basit insan sempatisinden ona acıdım. Nedense ağlamak istedim. Çok acı, çok açık, çok nazik ve bir türlü suçlu gibi dolaşmaya ve saklanmaya mahkum. Ama duygularımı tuttum ve gülümsedim. Onu neşelendirdim. Yakında görüşürüz Bond. Yakında görüşürüz Ray. Ay bize de Ray deyip durması. Hiç ilk oynadığımda bir yalan söylemiştim. Finalden önceydi bayağı ilk zamanlarda başa almadan önce yalan söylemiştim. Ama sonuçları ne olur hiç bilmiyorum. Yine tekrar söyledim. Yarım gün uyudum ve Fenzio ve birkaç meleğin odaya girdiği gerçeğinde uyandım. Melekler dolaplarımızı ararken perdelerin arkasına, duvarlara bakarken Fenzio kenara çekildi. Yine ne oldu? Rutin kontrol. Ne rutin kontrolü? Fenzio bana yaklaştı. Bana söylemek istediğin bir şey var mı Vicky? Hayır. Boğazım kurudu, ellerim terliyordu ve kalbim yavaşça atıyordu ama çok hızlı ve acıttı. Fenzio dikkatlice gözlerimin içine baktı. Anılarıma nasıl girdiğini hissettim. Bazı aptal küçük şeylere odaklanmaya çalıştım. Ama yine de kafamda ve bu nedenle Fenzio'nun kafasında ayrı sahneler parladı. Ne düşünelim? Annemiz hakkında düşünelim. Kudursun istiyorum bu kişi. Annemin yüzünü, sesini, kibirli hareketlerini ve soğukluğunu hatırladım. Ve aynı zamanda onu çocukluğumda hatırladığım gibi hatırladım. Parfüm kokusu, sıcak bir kucaklama ve yanında babam. Fenzio sırtını döndü, çenesini sıktı ve caydırıcı küfürlerden yüzünü buruşturdu. Açıkça kaba, incitici bir şey söylemek istedi ama sonunda sadece dedi. Eğer burada temizse devam edelim. Odadan fırladı ve arkasında kalan melekler de vardı. Mimi tembel ama zarif bir şekilde avdaki bir kedi gibi yataktan kalktı ve yavaşça bana doğru yürüdü. Ne aradılar? Nereden bileyim? O kadar gerginsin ki korkun uzaktan hissediliyor. Bir kelime söylemeden bana baktı, sonra ekledi. Sormayacağım ama kendini toparlamanı tavsiye ederim. Koridora baktım ve her odanın nasıl kontrol edildiğini yakından izlemeye başladım. Okulun her odasını kontrol etmeleri zaman meselesi, ne yapmalıyım?
Tüm öğrenciler genel salonda toplandığında durumum sınıra ulaştı. Sinirden yerimde duramıyordum. Saçlarımı çılgınca düzelttim. Sonra bacağımı çektim ya da durmadan etrafa baktım. Lucifer'ın bakışını yakaladım ve jestle sakin olmamı gösterdi. Söylemesi kolay. Sonunda Seraph Crowley çıktı. Onu gören öğrenciler ayrılmaya başladı. Beni geçtiğinde Seraph aniden durdu ve bana bakmadan fısıldadı. Biraz konuşalım. Şefa. Duyulmasınlar diye uzaklaştık. Yüksek şöhret yolu, senden hoşlanıyorum Vicky. Belki de biraz sertlik ve kararlılıktan yoksun olsam bile annenin en iyi versiyonusun. Ya da daha doğrusu özveri var ama kendini gerektiği yerde göstermiyor. Umarım konuşmamız gizli kalır. Eminim aramızda kalacaktır. Bir şey mi oldu? Öksürdüm. Sesin titriyor. Kendine gel Walker. Konsey Admiral Vincenzo'yu idam etmeye kararlı. Şimdi şeytan bize karşı ve özellikle Rebecca'ya karşı. Rebecca ziyaretinden bahsetti ve seni takip etmemi istedi. Aksi takdirde aptalca şeyler yapabilirsiniz. Seni şiddetle uyarmak istiyorum. Uygun gördüğüm gibi yapıyorum. En iyisini istedim. Dünyanızda çok fazla yalan, çok fazla sır var. Gerçeği bilmek istememin nesi yanlış? Sadece kuralları ihlal ederek gerçeği elde etmek, bu benim hatam değil. Sözlerim mantıklı ama buna izin vermeden önce güçlü bir kadının kızı olmaktan daha fazlası olmalısın. Seninle konuşmak istediğim tek şey bu değil. Kuleden bir çocuk kayboldu. Onu koruyan baş melekler şüpheli bir kızı anlattılar ve anlattıklarına bakılırsa bu kız sana çok benziyor. Malbonte ile bağlantınız söylentileri güçleniyor. Ama neden senin gibi bir kız kulede yürümemesi gereken bir yerde dolaşıyor ve takip etmemesi gereken birini izliyor? Ne demek istediğinizi anlamıyorum. Sanki devam edip etmeyeceğini düşünüyormuş gibi bir süre sessiz kaldı. Bu melek Vicky çok önemli. Kuleden tek başına ayrılamazdı. Onun için bir hapishane değil bir kurtuluştu. Ve eğer onun kaçışına karıştıysan korkunç bir hata yaptın ve ne annen ne de başka biri seni bundan kurtaramaz. Seraph bekleyen kalabalığa baktı. Yakında herkes öğrenecek ama ne kadar geç o kadar iyi. Eğer içgüdülerim önermiyorsa ve bu konuda bir rol oynadıysan sana itiraf etmek ve çocuğun nerede olduğunu söylemek için zaman veriyorum. Yetkilerimi aşmaya zorlama.
Seraf merdivenleri tırmandı ve öğrencilere döndü. Hemen konuşmadı. İlk başta hoşnutsuz, belli bir tahrişle herkese baktı. Jestleri keskin, biraz titriyordu. Ve bir sonraki saniyede gelen sesi yorgundu, ezik. Evet, zaman değişti. Eskiden okulu çok nadiren ziyaret ederdim, gerek yoktu. Şimdi buranın müdavimiyim. Subuntaralar, cinayetler, kaçan mahkumlar ve genel olarak bir karmaşa var. Şeytan Admiral Winchester yüzünden bize çok fazla baskı yapıyor. Hem cinayetlerle hem de birçok şeye karşı hareketsizlikle suçlanıyorum. Bazı olaylar oldu. Bundan sonra tüm bu kaosu gerçekten tutamayacağımı fark ettim. İstifa etmeyi düşünüyorum. Memnun olmayan çığlıklar patlaması ve sürpriz. İstifa mı? Seraf elini kaldırdı ve sessiz kalmaya çağırdı. Şefa'nın onayını alana kadar, bir halef bulana kadar Melekler ve Şeytanlar Okulu'nun müdürü olarak kalacağım. Bilgiyi sindirmek için bize zaman vererek sessiz kaldı ve tekrar konuşmaya başladı. Ama bu tek haber değil. Noel yarışmasını iptal etmek istedim ancak Şefa geleneklerin değişmeden kalması gerektiğini açıkça belirtti. Bildiğiniz gibi Noel'i yeryüzünün Şefa'nın onu yaratılması vesilesiyle kutluyoruz. Bu yüzden sadece tanınmayanlar, eski ölümler yarışmaya katılıyor. Her yıl ayartıcı yılan doğar. Tanınmayanların görevi soyunu kurutmak için yılanın inine gidip onu öldürmektir. Ama yılanlar tehlikelidir ve ona ulaşmak o kadar kolay değildir. Ayırtıcı yılanını öldürebilen tanınmayanın vücudunda eski bir kazanan dövmesi, Manjumi dövmesi yapacaklar. Bu yıl zafer için 3 aday seçildi. Monica, Donnie ve Vicky, bana gelin. Ah. Bacaklarım pamuk gibi oldu. İsmim kafamda yankılandı. Bu yarışmayı daha önce hiç duymamıştım ve şimdi Monica ve Donnie'nin nasıl geçtiğini şaşkınlıkla izliyordum. Mimi omzuma dokundu. Vicky, ne duruyorsun? Tanınmayanların ana yarışmasına katılacaksın. Evet, böylelikle bir bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.